Aa, takamadım. Nereye gidiyoruz bugün? Burama ne olmuş ya? Yeni bir tişört. Ha, neyse kapatalım. Ay. Uzun zamandır bir vlog çekmiyordum. <laughs> Sana mı denk geldi yoksa?
Sen videoya mı alıyorsun?
Evet. Tek elde bunu takamıyorum. Vallahi taktım. Ay harbiden saçlarım Pinterest'ten fırlamış gibi değil mi? Bugün bir A V M'ye gideceğiz. Bir şeyler bakacağız. Benim de makyaj temizleme pamuğum bitmiş. Onu almamız lazım. Malum birkaç hafta sonra Kahramanmaraş'a gidiyoruz gezmeye. Hem de ailemiz orada. Ailemizi görmeye de gidiyoruz. Bir üste çıkmamız gerekiyor burada.
Markalı
Ben de beğendim bunu. Beğendiysen alalım. <laughs> Beğendin mi? İyi. Sonunda bunda karar kıldık. Yani bunu alacağız. Son kararım, bunda karar kıldın değil mi?
Evet.
Emin misin?
Hı hı.
Ben beğendim. Ama benim param yok yani, alamam bunu. Haberin olsun. Sen alacaksın kendine. Makyaja yeni başlayacak kızlar, düşük bütçeli fırça arıyorsanız şu Nascita'na bakabilirsiniz. Çok güzel.
Rehcan, yorulmadın mı ya? Ben çok yoruldum. O kadar tatlı çantalar buldum ki. Ersiva'da ama harbi çok güzel. Ee, marketten birkaç bir şey almaya gitti eşim. Onu bekliyorum. Ardından eve gideceğiz. Biraz karnımı doyururum. Ee, bu şekilde. A V M'de pek yemek istemedik açıkçası. Hatta kendimize e, göre bir şey bulamadık yemek olarak. Hep fast food tarzı şeyler vardı. Ee, bakalım yani bu vlog böyle oldu. Zaten kısa bir vlog olacak. E, ara ara böyle gittiğim yerleri falan e, günlük küçük bir vlog olarak çekmeyi düşünüyorum. Bu arada saçlarımda bir değişiklik yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Daha yeni yeni güzel içerikler gelecek. Bu arada Instagram linkimi hepsini aşağıya bırakıyorum. Onlara da bir göz atın derim. Teşekkür ederim. Sonunda eve geldik. Bugün takmış olduğum çantayı göstermek istiyorum. Bunu taktım bugün. Şimdi eve geldik. Ee, birkaç bir şey göstereceğim size. Almış oldum. Hatta ihtiyacım olan bir şey aslında. Ee, onları aldım. Onları göstereyim. Makyaj temizleme pamuğum bitmişti. İki tane aldım. Bu seksenli bunlar. Benri'nin e, kare pamuk olarak geçiyor ve çok büyükler. Hemen hemen bir tanesiyle <laughs> tasarruf böyle edebiliyorsunuz. İki tane gözünüzü birden temizleyebiliyorsunuz. Ben iki tanesiyle bütün yüzümü temizliyorum. Gözlerimi de temizleyebiliyorum. Dediğim gibi iki tane bundan aldım. Yine e, diş macunumuz bitmişti. Bir tane diş macunu aldım. Ipana'nın e, Perfection. Bunu kullanıyoruz sürekli. yirmi dört lira falandı bu. E, bunlar da on iki lira olması lazım tanesi. seksen e, adet var her birinin içinde. Bayağı da uzun gidiyor bana. Bir de ben normalde makyaj temizleme suyu olarak Garnier'in e, kullanıyordum. Pembe kapaklı olanı bilirsiniz. Ama o yoktu e, gratis'te. O yüzden hani kendime göre hassas cildim olduğu için araştırdım. Baktım Nivea da güzelmiş. E, hassas ciltler için olanını aldım. Bu yatıştırıcı ama e, şöyle bir şey var. Durulama gerektirmez diyor. Siz yine de <laughs> yüzünüzü durulayın. E, daha temiz olur en azından her seferinde. Bence tüm e, makyaj e, <laughs> temizliğinden sonra yüzünüzü çok güzelce makyajdan arındırın ve yıkayın.
Böyle küçük bir alışveriş yaptım. Onu göstermek istiyorum. Bir de eşime bir tane ayakkabı aldık. E, yemeğimizi evde yiyelim dedik. Bu şekilde eve geldik. <laughs> Bugün günü bitiriyorum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.